Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patlıcanlı gözleme yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimize başlıyoruz. Öncelikle hamurumuzu yoğuruyoruz. Sütümüzü ilave ediyoruz. Bu 2 su bardağı süt. Suyumuzu ilave ediyoruz. Buradaki su 6 su bardağı. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Şekerimizi, mayamızı. Buradaki maya 1 yemek kaşığı. Her 1 kiloya una 1 yemek kaşığı maya ilave ediyoruz. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Bu şekilde hafif karıştırdıktan sonra unumuzu ilave edeceğiz. Azar azar un ekleyerek başlıyoruz. İçerisine alabildiği kadar un ekliyoruz. Şu şekilde. Bir bakalım cıvıklığına. Bu şekilde kıvamlı bir hamur elde edene kadar un eklemeye devam ediyoruz. Azar azar. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde ediyoruz. Daha sonra üzerini kapatıp 1 saat kadar beklemeye bırakıyoruz, İçerisinde maya olduğu için. Gerçekten çok lezzetli bir gözleme. İftar sofralarınızı süsleyecek bir lezzet. Hamurumuzu bu şekilde yoğurduk. Görüyorsunuz kulak memesi kıvamında. İçerisine eklediğim maya kuru maya. Şimdi hamurumuzu yaklaşık 1 saat dinlendireceğiz üstünü kapatıp. Daha sonra gözlememize geçeceğiz. Şimdi malzemelerimizi güzelce küçük küçük doğradık. Görüyorsunuz patlıcanın boyutunu. Bu şekilde. Soğanımızı öyle küçük küçük. Domatesimizi hafif iri. Biberimizi de küçük küçük doğradık. Daha sonra içerisine baharatlarımızı ekliyoruz. Patlıcanlı gözlememizin içerisine patlıcan, domates, yeşil biber, soğan ekliyoruz. Siz arzuya göre biberin miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Kırmızı biber de kullanabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı kekik ekliyoruz. 3 tatlı kaşığı tuz.
1 tatlı kaşığı karabiber, 4 tatlı kaşığı ise kırmızı biber ekliyoruz. Siz arzu ettiğiniz baharatları da ekleyebilirsiniz. Daha sonra bunu bu şekilde karıştırıyoruz. Gerçekten muhteşem bir gözleme tarifi. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bunu bu şekilde karıştırdıktan sonra içerisine 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra gözlememizin iç malzemesi bu kadar. Güzelce karıştırıyoruz. İç malzememiz hazır. Hamurumuz güzelce mayalandı. Şimdi hamurumuzu küçük küçük bezeler halinde açacağız. Gözleme yapacağız. Bezelerimizi tutacağımız tepsinin altına önce böyle un serpiyoruz ki tepsiye yapışmasın bezelerimiz. Bu şekilde. Bezelerimizi bu şekilde hamurdan aldığımız parçalarla bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde bezelerimizi unladığımız tepsimizin üzerine una batırarak koyuyoruz. Şimdi bezelerimizi hazırladık. Açma faslına geçiyoruz. Biz oklava kullanıyoruz. Siz merdane de kullanabilirsiniz. Aynı işlevi görüyor. Şu şekilde. Bu şekilde açtık. Biz oklava kullandık. Siz merdane de kullanabilirsiniz. Şimdi gözlemelerimizi işliyoruz. İçini bol kullanıyoruz ki patlıcanları, biberleri çiğ olarak kullandık. Pişirmedik. Solmasınlar diye. Görüyorsunuz bayağı bol kullandık. Şimdi işliyoruz. Bu şekilde üzerine katlıyoruz. Sizin de bir çay tabağınız varsa bu şekilde kıvırarak kesiyoruz. Daha sonra kenarlarını basarak tırnaklıyoruz ki açılmasınlar. Gözlemelerimiz bu şekilde oluyor. Daha sonra hepsini böyle yaptıktan sonra saca alıyoruz. Bu şekilde gözlemelerimizi hazırladık. Kenarlarını tırnaklamayı kesinlikle ihmal etmeyin. Şimdi ocağa alıyoruz. Bu şekilde gözlemelerimizi hazırladıktan sonra tavamızın içerisine az miktarda sana yağını şu şekilde çalıyoruz. Üzerine gözlemelerimizi ekleyeceğiz. Gözlemelerimizi bu şekilde ocağımıza yerleştirdik. Yağını kesinlikle ihmal etmeyelim. Çünkü tamamen yağ ile pişiyor. Bu piştikten sonra arkasını çevireceğiz. Zaten hemen pişiyor. Arkasını da pişirdikten sonra servise hazır. Bu şekilde yağlayın.
Gözlemelerimizin arkasını da bu şekilde pişiriyoruz. Daha sonra servise hazır. Yağlamayı kesinlikle ihmal etmeyin. Pişirmeye devam ediyoruz. Gerçekten enfes bir tarif oldu. Siz de bunu çayın yanında yaparak tüketebilirsiniz. Şu incecik oldu. Çok sıcak, şu an dokunamıyorum. Bunu çayın yanında, soğuk meşrubatların yanında tüketebilirsiniz. Yanında ayran da çok güzel gider. İftar sofralarını süsleyecektir. Umarım yararlı bir video olmuştur. Tarifi bizden, pişirmesi sizden. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim tuşunu da açık bırakın.